Siz bu mektubu eğer gazeteden okuyorsanız ben ölmüşüm demektir. Bir ailem olsaydı bu mektubu onlara yollamak isterdim. Ama yok. Şu an etrafımda Türkiye'nin dört bir yanından birbirini tanımayan ama birbirlerinin canını korumaya yemin etmiş bir sürü asker var. Birazdan operasyona gideceğiz. Tek dileğimiz kayıp vermeden geri gelebilmek. İleride ölürsem eğer diye bir mektup yazmak çok zor. Hani insan aklına getirmek istemez ya ölümü. Hani her zaman bir umut vardır ya. Askerliğim bittiğinde yırtıp atacaktım bu mektubu. Ama siz şu an okuyorsanız yırtamadım demektir. Zaten elim pek de kalem tutmaz. Silah tutmayı daha iyi bilirim. Tuhaf olan siz bu mektubu okurken ben nasıl öldüğümü bile bilmiyor olacağım. Ya bir mayına bastığım ya da yediğim birkaç kurşun. Bileniniz var mı? Ben neden öldüm? Kışta da her televizyon izlediğimde birbirinizin canını yaktığınızı, birbirinizi öldürdüğünüzü gördüm. Müziği çok açtı diye komşusunu vuranlar, gücü kadına yetenler, on lirası için adam öldürenler, kız arkadaşına baktı diye alayını vuranlar. Söylesene. Ben kimi korumak için öldüm?
Sen oğlunu geri dönmez say annem.